Şimdi konumuz aracımızın güvenliğiydi. Vastek firması Metin Bey sağ olsun. Tayfun Bey geldi, montajını yaptı. Metin Bey'in o gün işi vardı. Camlarımızı kapatalım, evet doğru. Biraz ısınacak ama olsun içerisi. Şimdi biz bunu en iyi deneyeceğimiz yer olarak, yani ana yol üzerine gösteremedik, biraz zor olabilir diye düşündüm. Şu anda gösteriyorum. Bakınız görüntüde ana arka yolu iki tane kameramız vardı. Bir tane kamera yukarıda, üstü yani bu bölümü gösteren, çok da güzel. Klimalarımızı da size yönlendirdim, bana gelmesin. Ee, alt kamerada kıçı gösteriyordu. Yani şuradaydı. Kıçı gösterendi. İkiye böldük, görüyorsunuz bu kıçı. Sonra baktık ki ya karavan, çekme karavanlar zaten geri geri gitmiyor. Yani geri geri arabalar gibi değil, otomobiller gibi dibini göstermesi gerekmiyor. Biz de ne yaptık? Dedik ki arkadaş, ha şunu şu gerek yok. Biz dedik ki bravo, kapattık. Araba geliyor, hayırlı olsun. Şimdi ona nasıl yol vereceğiz? Bakalım, şöyle bir yol vereceğiz. Çünkü tek yol bu, tek yön, tek yön. Tek yön. Evet, arabamız geçiyor. Biz de buradan hafifçe pırt yapıyoruz. Şimdi şu anda bu gördüğümüz şey bize çok ilaç geldi. Çünkü ana yolda giderken de üç şerit, iki şerit pırıl pırıl gösteriyor. Net bir görüntü sağlıyor. Kameralar biraz büyük. Vastek zaten dedi ki merceği çok iyi. Sadece kutuyu küçültmeye çalışıyorum. Bu da size bunun yanında beraber veriliyor. Standartta var. Bu ekrana para verip almıyorsunuz. Şimdi normalde diyorlar ki e, efendim telefonlarda çok rahat oluyor. Telefon aplikasyonu indiriyorum. Telefonda bakıyorum. E tam sorun da olmuş zaten. Konuşmalarda var. E, vlog, bloglarda mı işte konuşmalarda var. Diyorlar ki tam diyor mesela geri gidiyorum arabayı yanaştırırken diyor. Efendim şey e, telefon çalıyor. Ya o da o zaman olmuyor tabii. Ya telefona bak ya arabayı geri geri götür. Zaten karavan, çekme karavan geri geri gitmez. Çok küçük gider, minik.